Ne haber küçük pazarcı? Siz de kurallara uyun. Bak şimdi bir doksan santim, onar santim daha açılır. yedi sekiz metrelik, dokuz metrelik koridorlar oluşturduk. Vatandaşlarımızın çok daha e, rahat ortamda alışveriş yapmalarını sağlıyoruz. Sarı çizgiye riayet ediyorsunuz herhalde, değil mi?
Evet.
Mayınlı bölge diğer taraf.
Etmeye çalışıyorum.
Marketler de tedarik zinciri açısından bizim için çok kıymetli, çok önemli. Biz onları da önemsiyoruz. Ancak pazarların açık tutulması vatandaşın daha rahat ortamlarda birbirine temas etmeden alışveriş yapmasını sağlıyor.